İkinci Dünya Savaşı 1939'da başlıyor ve 1945'te sona eriyor. İlk olarak iki tane grubumuz var. Mihver ve müttefik olarak dünya ikiye ayrılıyor. Mihver devletlere baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkan bir Almanya var. İstediği şeylere ulaşamayan bir İtalya'mız var ve kenarda kıyıda köşede kalmış bir Japonya var. Ne oluyor? Almanya'da Hitler başa geliyor, İtalya'da Mussolini, Japonya'da ise Hirohito başa geliyor ve artık İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Nasıl başladı? Almanya'nın Polonya'ya saldırmasıyla birlikte İkinci Dünya Savaşı resmen başladı. İtalya'ya baktığımızda bizim deniz, faşist bir rejim var ve Habeşistan'a saldırıyor. Hatta ta Yunanistan'a kadar geliyor İtalya. Almanya'ya baktığımızda Hitler var ve Hitler'in yapmak istediği şey hayat sahasını oluşturmak. Polonya'ya saldırıyor. Daha sonra da Çekoslovakya'ya saldırmasıyla birlikte İngiltere artık uyguladığı yatıştırma politikasından vazgeçip gözlerini açıyor ve bu savaşa dahil oluyor. Japonya'ya baktığımızda Hirohito İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın başında Asya Asyalı'nındır diyor. Mançurya'ya saldırıyor ve yeni bir düzen oluşturmak istiyor. Japonya'da daha öncesinde Meiji adında bir adam vardı ve bu pardon Mutsuhito adında bir adam vardı ve bu Meiji restorasyonunu ortaya atıyordu. Müttefik devletlere baktığımızda ise İngiltere'de Churchill yatıştırma politikası uyguluyordu. ABD'de Roosevelt vardı. Yalnızlık yani Monroe Doktrini uyguluyordu ve Franklin vardı burada. SSCB'ye baktığımızda hatta Truman Japonya'ya atom bombası atan kişiydi. SSCB'ye baktığımızda SSCB ilk olarak Almanya ile iyi dostluklar kuruyordu. Ancak daha sonra Almanya'nın SSCB'ye saldırmasıyla birlikte Stalin gözlerini açtı ve Kızıl Ordumuz vardı burada. SSCB'nin savunduğu şey ise aktif tarafsızlıktı ilk başta. Fransa'ya baktığımızda zaten İkinci Dünya Savaşı'nda en çok zorlanan devlet Fransa'ydı. Çünkü Almanya tarafından hapsedildi, alındı. Hatta yok sayılan bir devlet oldu Paris'te. Hitler resim çekindi. Burada Charles var. Daha sonra neler oldu ona bakalım. İlk olarak Almanya'nın yaptığı şeylerle başlayalım. Almanya Fransa'ya Yıldırım Hattı diye bir hat yaptı. Fransa ise Maginot hattını uyguladı. Şu Maginot hattı Yıldırım harekatı. Yanlış olmuş şurası. Almanya SSCB'ye Barbarossa yaptı. Hatta Stalingrad'da artık Almanya'nın yenilmesiyle birlikte savaşın seyri değişti. Almanya İngiltere'ye Deniz Aslanı, Kartal hücumu yaptı. Ancak başarısız oldu çünkü denizlerde o kadar iyi değildi. Bu sırada İngiltere ile ABD arasında Atlantik Bildirisi yayınlandı ve bu Atlantik Bildirisi Birleşmiş Milletler'in temeli sayıldı.
Daha sonra baktığımızda şuradan devam edelim. İngiltere, Almanya ve SSCB birleştiler ve dediler ki biz artık Fransa'yı kurtaralım. Bunu da nasıl yapalım? Normandiya çıkarmasıyla birlikte Fransa'yı Almanya'dan kurtardılar. ABD Japonya'ya bir şey attı, atom bombası attı. Neden attı bunu? Çünkü Japonya Almanya'ya Pearl Harbor baskını uyguladı ve Almanya artık yalnızlık politikasından vazgeçti bununla birlikte ve Japon bombalarını attı. İlk attığı Japon bombası Hiroşima. Bunun adı, Hiroşima'ya attı. Bunun adı Küçük Çocuk. Nagasaki ise şişman adam anlamına geliyor. Daha sonra dünya ikiye ayrıldı. Çünkü güçlü olan iki devlet vardı. Biri ABD, diğeri ise Rusya'ydı. ABD'ye Batı bloğu, Rusya'ya ise Doğu bloğu adını verdik ve bu savaşa da Soğuk Savaş anlamını kattık. ABD'nin yaptığının tam tersini de Rusya yaptı. Mesela ABD Avrupa'ya Marshall Planı ile birlikte yardım götürmek istedi. Truman Doktrini ile birlikte komünizme katılmak isteyen devletlere yardım verdi ve komünizme katılmalarından vazgeçirmeye çalıştı. NATO'yu kurdu. Biz hatta Türkiye olarak bu NATO'ya katılmayı çok istedik. Diğer adı Kuzey Atlantik Paktı. Çünkü askeri yardım, işte birbirimize yardım edelim ve biz Rusya'dan çekiniyorduk. Çünkü Rusya güçlü bir devletti. Biz de dedik ki o zaman bizim NATO'ya katılmamız lazım ve bunun için hatta Kore'ye asker yolladık. AET'yi yayınladı. Bunu ilk olarak Sucuman, Fransa Başbakanı Sucuman yayınlıyor. Daha sonra bu AET'ye dönüşüyor ve en sonunda Avrupa Birliği adını alıyor. Eisenhower Doktrini ise bu da Orta Doğu'ya askeri yardım anlamına geliyor. Doğu'da ne oldu? Doğu'da Rusya boş durmadı. Kominform yani işbirliğini kurdu. Komekon ekonomik işbirliği. Varşova Paktı'nı oluşturdu. NATO'ya karşı bu askeri bir şey. Molotov planıyla ise yardım gönderdi diğer ülkelere. Kore Savaşı'na baktığımızda Kore Savaşı'nın diğer adı 38. Enlem Savaşı olarak geçiyor. Kuzey bölümü Rusya, güney bölümü ise ABD'nin eli altında. Peki biz NATO'ya kim sayesinde hani gittik? Başımızda kim vardı? Türklerin başında Tahsin Yazıcı vardı. Panmunjom mütarekesiyle kuruldu. Bizim Rusya'ya karşı aldığımız tedbirler var. Şöyle göstereyim. Bağdat Paktı'nı kurduk. Diğer adı daha sonradan CENTO oldu ve Ankara'yı başkent ilan etti. Yani Ankara'yı benimsedi. İran vardı, Irak, İngiltere ve Pakistan vardı. Balkan Paktı'nı ise Yunan ve Yugoslavya ile kurduk. Şimdi burada Berlin buhranımız var. İşte Berlin ikiye ayrılıyor. Dünya iki kutba ayrılıyor. Eisenhower Doktrini Orta Doğu'ya yardım demiştik. Daha sonra dedik ki hani bu böyle gitmez. Bir baktık Almanya, Rusya'da ABD'de hani bir şeyler kaybediyor. Ne yapalım? SALT 1 anlaşmasını imzaladılar. Bu silahsızlanma. SALT 2 tam imzalanacağı sırada Rusya Afganistan'ı işgal etti. Ondan sonra da imzalanmadı bu. Helsinki Avrupa İşbirliği bu.
İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olan bir şey. ABD Çin arasında pimpon diplomasisi oldu. ABD Mısır ve İsrail arasında mekik diplomasisi döşedi ve Camp David Anlaşması ile birlikte Mısır'la İsrail'i barıştırdı. İsrail nasıl kuruldu? 1946'da İngiltere'nin Balfour Deklarasyonu'yla Fransa'da Filistin'de kuruldu. ABD ve Rusya arasında kırmızı bir hat döşendi. Hala bitmedi bir şeyler. Mesela Rusya dağılma dönemi yaşadı. Yumuşamada Gorbaçov zamanında Glasnost yani açıklık, Perestroika ise yeniden yapılandırmayı seçti. ABD Türkiye'ye Jüpiter füzeleri koydu. Rusya da dedi ki bu böyle olmaz, biz de Küba'ya füze koyarız. Fidel Castro vardı Küba'nın başında da. Ve daha sonra tekrar bunlar çekilince olay kapandı. ABD yine durmadı. Vietnam'a yani 17. Enlem Savaşı'na asker çıkardı. Oraları almak istedi. Çok gerilla savaşıydı bildiğimiz. Muhammed Ali hatta boksör bu tanıdığımız ve o gitmek istemedi savaşa ve elinden madalyaları alındı. Birinci Dünya'ya baktığımızda Sevri Sanremo'da hazırlıyorlar. İkinci Dünya Barış Anlaşmaları Potsdam ile karara bağlanıyor. Bosna Dayton Anlaşması'yla serbest oluyor. Çekoslovakya'da Kadife Devrimi. Rusların Bolşevik ihtilali bu Türklerin yaptığı bir şey. Hatta Basmacı Harekatı başında Enver Paşa vardı. SEATO ne demek? Güneydoğu Asya ile ilgili bir şey. Hindistan'da Gandhi, Pakistan'da Muhammed Ali Cinnah var. Bunların arasında Keşmir sorunu var. Diğer adı Taşkent. Bir yıl Keşmir onların, bir yıl Keşmir ötekilerin. Değişik bir şey. Avrupa Birliği'nin komisyonuna baktığımızda komisyon yürütüyor, parlamento seçiyor, divan, hukuk, konsey ise yasa yapıyor. Parlamentoya baktığımızda Strasbourg'da, Konseyi Brüksel'de, AB Maastricht Anlaşması'yla kuruluyor. AB'ye mesela üye olacaklar. Biz şu an Kopenhag kriterini sağlamaya çalışıyoruz. İşte Helsinki zirvesi de bu adaylıkla ilgili bir şeyler. Ermenilere Ermeni Asala, Milleti Sadıka deniliyor. İlk renkli filmimiz ise Halıcı Kız olarak karşımıza çıkıyor. Yugoslavya'ya baktığımızda önce şuradan başlayalım. Bağlantısızlar Bandung Konferansı ile kuruluyor. Bağımsızlar ise Almatı Zirvesi ile karşımıza çıkıyor. Demir perde Berlin Duvarı anlamına geliyor. Bağlantısızlara baktığımızda Yugoslavya, Hint ve Mısır. Yugoslavya'nın başında ise Tito bulunuyor. Dörtlü takririmiz vardı. Menderes, Bayar, Refik ve Köprülü. İran-Irak savaşlarına baktığımızda 1. 2. Körfez Savaşı vardı. Hatta Saddam Hüseyin Irak'ın başındaydı ve Kuveyt'i işgal ediyordu. Daha sonra Birleşmiş Milletler ABD ikinci kitle imha silahları var bunlarda deyip Saddam'ı astırıyordu. Başkentlerine ve Baş adamlarına baktığımızda Azerbaycan Bakü Elçi Bey, Kazak Astana Nazarbayev, Özbek Taşkent Kerimov, Türkmen Aşkabat Niyazov, Kırgız Bişkek Akayev, Filistin Yaser Arafat. Peki Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda hani ne yaptı, neler yaptı? İkinci İnönü başımızdaydı. Neler yaptı? Varlık vergisi koydu. Milli korunma, toprak mahsulleri vergisi, İkinci 5 yıllık sanayi planı rafa kaldırıldı. Clearing yani malını alanın malını al. Örneğin Irak benden mal alıyorsa ben ondan mal alırım. Almıyorsa ben de ondan almam. Soğuk Savaş döneminde neler oldu bizde? Beyaz Devrim yani CHP yıkıldı. Yerine Demokrat Parti geldi. Adnan Menderes baştaydı. 1950'de oldu bu. Hatta 1946'da İlk kez çok partili bir seçim yapıldı. Ancak hileler olduğundan dolayı bu geçerli sayılmadı. Daha sonra 1950'de tek dereceli sisteme geçtiğimizde hani açık sayım kullandığımızda Adnan Menderes başbakan oldu. Demokrat Parti demiştik. Kore'ye asker yolladık. NATO, Anıtkabir, halk evleri ve köy enstitülerini kaldırdık. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı arasında neler oldu? Cemiyeti Akvam daha sonra bu işte Milletler Cemiyeti'ne dönecek. Türkiye bunda vardı. Paris Anlaşması'yla kuruldu. Bizi destekleyen İspanya, teklif eden ise Yunanistan'da. Locarno'da Türkiye yok. Küçük Antant'ta Türkiye yok. Kellogg-Briand yani savaş siyasi değil. Bunda Türkiye var. Litvinov ise Ruslarla Rusya'ya karşı hani Türkiye var burada da. Konferanslara baktığımızda işte Casablanca'da İtalya'yı halledelim. Quebec çabuk diye ben kodlamıştım. Fransa'yı kurtaralım çabuk. Washington İtalya'yı halledelim yine. Casablanca ve Adana'da Türkiye girsin artık. Tahran ve Kahire'de de Türkiye girdi ama nasıl girdi? Göstermelik girdi. Yalta Konferansı'na baktığımızda Boğazlar Birleşmiş Milletler'e açıldı. Şimdi bizim Kıbrıs sorunumuz vardı. Kıbrıs sorununda başımızda Bülent Ecevit bulunuyordu. Zürih Anlaşması Makarios ve Fazıl Küçük Kıbrıs'a atandı. Makarios Cumhurbaşkanı, Fazıl Küçük ise Başbakandı. EOKA örgüt anlamına geliyordu. Bu Yunanların kurduğu bir örgüttü. Enosis ise Yunanistan ile birleşme çabasıydı. Kanlı Noel'imiz vardı. Bu yeşil hat çekiliyordu. Daha sonra Turan Güneş diye bir adam vardı ve bu Cenevre'ye gidiyordu. Daha sonra bakıyordu ki Cenevre'de bu böyle olmayacak. Ayşe tatile çıksın parolasıyla birlikte bu şeyi başlattı, Kıbrıs sorununun çözümünü. Ak Devrim İran'da da yaşandı. Yasemin Devrimi Tunus, Çernobil, Ukrayna, Kiev, Mavi Kelebekler Yugoslavya, Dayton, Bosna Hersek, Sırbistan'dan en son ayrılan ise Kosova oldu. Bir de şu vardı, Kıbrıs sorununun çözümü için hazırladığı planda Birleşik Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulmasını savunan kişi ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğini yapan kişi Kofi Annan'dı.